İktidara sert sözlerle yüklendi. Türkiye'deki hayat pahalılığı AK Parti'nin sorumluluğundadır dedi.
Türkiye'de içinde bulunduğumuz hayat pahalılığı hükümetin sorumluluğundadır. AKP iktidarının sorumluluğundadır.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Yalım Halıcı'nın gündeminde asgari ücret ve birçok kaleme yapılan zamlar, hedefinde ise iktidar vardı. Asgari ücrete yapılan %34'lük zammın henüz işçinin cebine girmeden açlık sınırının altında kaldığını söyleyen Milletvekili Halıcı, iğneden ipliğe kadar yapılan zamlar sürdürülebilir değil. Türkiye ciddi bir barınma ve gıda krizine doğru gidiyor dedi.
Açlık sınırı şu an Türkiye'de 12.732 lira. Asgari ücret 11.402 lira. 11.400 lira şu an itibariyle maalesef daha vatandaşın cebine girmeden açlık sınırının altında kalmış durumda. O kadar acı ki daha vatandaş bu ücreti alamadan bu açlık sınırının maalesef şu anda altında kalmış durumda. İşte bu yanlış politikalar, bir taraftan işveren tarafından bakıyorsunuz. İşveren de diyor ki ben para kazanamıyorum esnaf. Ben bu asgari ücreti ödeyemem. O yapılan ÖTV zammı yasa içerisinde geçirilip bir gün işte kararnameyle Cumhurbaşkanı'na ÖTV'yi artırma yetkisi verildikten sonra kararnameyle bir gece yarısı önümüze gelen ÖTV zammının sonuçları bunlar. Ne dedik? İğneden ipliğe her şeyi etkileyecek dedik. Bu vatandaşa yapılan gerçekten zulümdür ve bunun sürdürülebilmesi de mümkün değil. Bakın, Türkiye ciddi bir barınma ve gıda krizine doğru gidiyor.
İktidarın yanlış ekonomi politikasının sonuçlarını toplumun ağır bir şekilde ödediğini belirten Milletvekili Halıcı, Türkiye yüzyılı diye anlattıkları vizyon zam ve zulüm yüzyılı oldu dedi.
Biz seçimden önce ısrarla gezdiğimiz her yerde şunu söylüyorduk kıymetli vatandaşlarımıza, hemşerilerimize. Bakın yapmayın etmeyin. Bu iktidarın, AKP iktidarın artık gideceği bir yol yok, yürüyebileceği bir yol yok. Türkiye tıkanmış vaziyette, her anlamda tıkanmış vaziyette ve bir değişime ihtiyaç var. Yoksa acı reçeteyi hep beraber yaşayacağız ve göreceğiz demiştik. Maalesef seçimin hemen arkasından millet iradesi böyle tecelli etti. Tekrar söylüyorum, saygımız sonsuz, vatandaş ne derse bizim kabulümüz. Ancak bile bile bu noktaya geldiğimizde söylemek isterim. Türkiye'de Yanlış bir ekonomik politikası izlendi ve Cumhurbaşkanı bunu çıktığı televizyon programlarında, kürsülerde, meydanlarda bambaşka bir şeymiş gibi herkese anlatmaya çalıştı. Kur korumalı mevduattan tutun da faiz politikasına kadar biz bu işin çok yanlış götürüldüğünü söylemiştik. Şimdi de onun sonuçlarını toplum olarak hep beraber yaşıyoruz ve çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Özellikle orta tabaka ve dar gelirli vatandaşlarımız bu süreçte artık iyice kapana kısılmış gibi kendilerini hissediyorlar. Bakın gençlere sorun, esnafa gidin, şu anda çiftçiyle konuşun, emeklilerin durumunu zaten hep beraber bu süreçte izledik. Biz de parlamentoda bu konuda büyük bir mücadele verdik. Ama nihai olarak biliyorsunuz oy sayısıyla oluyor bu. Yani geldiğimiz nokta artık zamdan öte zulüm noktasına geldiğimizi görüyoruz. Bize Türkiye yüzyılı olarak anlatılan bu Türkiye vizyonunun aslında zam ve zulüm yüzyılı haline gelmeye başladığını hep beraber maalesef yaşayarak görüyoruz şu anda.